Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF çekeceğiz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yanımda Tuğra ile Ege var. Bu ara dün bunun şeyini çekmiştik. İki partını. Üçüncü geceyi geçememiştik. O yüzden şimdi onun ekini yapacağız. Bugün de belki bir yıldız falan kazanırız yani. Bilmiyorum. Bir tane kazandım. Tamam. Bu basit ya. Siz zorlanıyor musunuz? Siz zorlanıyor musunuz bilmiyorum. Zorlanıyorsanız lütfen söyleyin yani. Biz de bir bakalım. Ow. Bu arada siz Game Arena'da Mangle'ın tipini seviyorsanız yorumlara 5 yazın. Biri gelmiş mi? Sen hayır, şundan ötüyor da. Yani ondan ötüyor. Buradasın. Söyle arkadaşlar, bu kötü. Abi kötüydü bir saniye.
Nasıl?
Video devam ediyor. Şimdi geçeceğiz. Ne oldu? Hello.
Alo. Alo. Bu arada arkadaşlar ya. Yakında FNAF serisini çekeceğimiz demiştik. Ayrıca bugün UNC FNAF'ı da çekeceğiz. İzlemek isteyen aşağıdaki, yani izlemek isteyen UNCA'dan girebilir. Arkadaşlar ya, siz Balon Boy'dan nefret ediyor musunuz? Işığınızı kesiyor, Foxy patlatıyor sizi. Ben hiç sevmiyorum. Ben Flash bitti. Flash bitiyor agalar. Hadi saat 5 arkadaşlar, yapın yapın. Koca bir bir kere.
Geçtik. Arkadaş. Oğlum ya, daha demin Golden Freddy vardı. Şimdi de Puppet var. Bu arada FNAF 3'te ben bir video izlemiştim yani. Ama onu deneyeceğim. FNAF 2 de gelecek. Puppet FNAF 2'deki buradaki gibi. Şimdi Puppet da neden burada izliyor yani? FNAF 3'te izlesin tamam. FNAF 2'de neden izliyorsun? Hadi bu 5. geceyle geçelim. Bir bitirelim. Öbür partada yaparız. Mangle'dır kesin ya. Ne? Nasıl? Ne? Abav. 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 Her şey benim üstüme çullanmış. Video bitti. Ne? Ha? Ferdi'yi sevenler abone olsun. Dostum senin tipin bir değişik ama hadi neyse. Ne? İndirimli. Kaslı. Totoş. Çok.
Allah'ım yemedik de, Allah'ım yemedik de. Aynen yedik. Ama hadi sizin için bir tane yıldız kazanayım ben. Ama şimdilik bu kadar olsun. Herkese bay bay.